3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü nedeniyle İskenderun'da Engeliler Dernekleri Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Her yıl 3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü olarak çeşitli etkinlikler gerçekleştirilerek engellilerin sorun ve sıkıntıları gündeme getiriliyor.
Kaybettiğimiz
İskenderun Atatürk Anıt Alanı'nda çelenk sunma programına sadece engellilerin katılması ve yetkili kurum temsilcilerinin bulunmaması dikkat çekti. İskenderun Tosyalı Tekerlekli Engelliler Basketbol Kulübü, Engelliyim Engel Tanımam Derneği ile İşitme Engelliler Derneği Atanın huzuruna çelenk sunup saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okudu.
Bu Dünya Engelliler Günü
Yapılan program sonrasında İskenderun Tosyalı Tekerlekli Basketbol Takımı Kulüp Başkanı Suat Atasever, Dünya Engelliler Günü olarak kutlamanın amacı engellilerin farkındalığını ortaya çıkartmak, toplumda eksikliklerin giderilmesini sağlamaktır dedi.
Birey olarak kabul edilmesi için kabul edilmiş bir gündür. Fakat bir güne bunu sığmasını biz hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Bunun bütün bir yıla yayılması lazım. Örneğin engelli bireylerin bir şehirde yaşaması için özellikle ülkemizde gerekli altyapı maalesef mevcut değil. Şu İskenderun için bile birçok eksiklik var. Ancak yeni belediye başkanımızın bu konuda bir sürü çalışması var. Onu takdirle karşılıyoruz. Fakat bir toplu taşımada bile büyük sorunlar yaşıyor. Benim Engelliler Spor Kulübü Başkanı olarak çocuklarım bir yerden bir yere giderken inanın elim yüreğimde. Trafikte bir şey olur mu olmaz mı diye. Çünkü bu anlamda gerekli önlemler hiçbir şekilde alınmamış. Yani bunu bir güne sığdırmamamız lazım. Bu kardeşlerimizin hepsinin işe ihtiyacı var. Bugün tüm birimlerin, işletmelerin mutlak surette 200'ü aşan çalışan sayısı, 200'ü aşan işletmelerin mutlaka engelli birey çalıştırmaları gerekiyor. Fakat bakıyorsun birçok firma bundan imtina ediyorlar. Şöyle söyleyeyim, bakın biz engelli basket takımı kurduk. Bu kardeşlerimiz o kadar güzel performans gösteriyorlar ki dünya çapında resmen oyun oynuyorlar. Bunu görmek lazım. Neden görmek lazım? Bir engelli kardeşimiz bunları yapabiliyorsa bunu tüm birimlere, bireylere, her yere yaymamız gerekiyor. Ben son olarak şunu söyleyeceğim. Bir gün değil her gün engelli kardeşlerimizin hayatını kolaylaştıracak çabalar içinde olmamız gerekiyor.
Engelliyim Engel Tanımam Dernek Başkanı Kamil Göçmen de 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum. Bizim tek bir isteğimiz var. Kaliteli ve kolay yaşam. Ancak bir de işe ihtiyacımız var dedi.
Bir sefer ve 16 Mayıs Engelli Haftası olarak kutlanmakta.
Bundan dolayı hepinizin farkındalık gününü, engelsiz bir gününüzü ben de tebrik ederim. İnşallah Hatay ve İskenderun ve Türkiye çapında engelsiz bir yıl ve seneler yaşarız. İnşallah bizler engellilerin sorunlarını yüksek mercelere ulaştırarak bize sağlayacakları istihdam, erişebilirlik hususunda gereğini yapılmasını temenni ediyorum. İnşallah bunlar da sesimizi şu anki kadromuza duyurabiliriz.
İşitme Engelliler Dernek Başkanı Mehmet Çörtük ise Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum. Belediyelerin projelerini engellilere göre yapmasını istiyoruz dedi.
Bölge engelli arkadaşlarım hepsini görüyorum. Belediye, evet, farklı farklı alanlarda bizim için düzelmelerin düzeltilmesini istiyoruz. Bize destek verilmesi, yolların düzeltilmesini istiyoruz. Özellikle tekerlekli sandalyede giden arkadaşlarımız için, engelli arkadaşlarımız için. Hepinize selamlar.